Şimdi Windows Phone arkadaşlar. Karışık değil. Live tile'lar, aktif kutucuklar sayesinde daha uygulamamızı açmadan haberimiz oluyor zaten. Eğer burada Messenger kısmı, balonun yanında üç rakamı var. üç tane mesaj aldığımı ifade ediyor bana. Orada üç olmasaydı ben hiçbir mesaj almadığımı anlayacaktım. Hiçbir mesaj almadıysam eğer uygulamamı açmaya gerek yok. Aradığımız şeyler çok basit. Mail, yirmi tane mailimiz var. Eğer olmasaydı orada bir rakam uygulamamızı açmazdı. Haberimiz var bu olayda. Yani daha rahat kullanılabilirlik arkadaşlar. Takvim uygulaması basit. Aşağıdaki ikonlar basit, sade. People uygulaması, kişilerimiz, resimler basit. Windows Phone dedik. Windows sekizde hemen hemen aynı altyapıyı kullanan bir mobil işletim sistemi dedik. Metro arayüzü dedik. Metro Application dedik. Peki bu metro kelimesi nereden geldi? Gerçek bir şeyi temsilen mi çıktı ortaya yoksa rastgele mi çıktı? Metro kelimesi nereden geldi arkadaşlar? Cevap vermek isteyen var mı? Bilen var mı? Duyan var mı? Ben anlatayım. Bildiğimiz gibi arkadaşlar metro kelimesi metrolardaki şu simgeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Metrolarda nasıldı? Aradığımız, mesela biz bir yere gideceğiz. Bize sadece o bilgi verir, verilir. Bir sonraki durağın neresi olduğu bilgisi verilir. Metronun güzergahının bilgisi verilir. Fazla bilgi verilmez. Sadece ihtiyacımız olan bilgi, o an hızlı bir şekilde alabileceğimiz bilgi verilir. Metro kelimesi de buradan gelmekte. Gene Windows Phone telefonlarımızdaki e, görüntülerden birkaçı. Hava durumu uygulaması. Çeşitli uygulamalar. Pivot ve panorama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamamız aslında geniş bir alana sahip. Biz telefonumuzdan parmağımızla ileriye ettiğimiz vakit diğer kısımları görebiliyoruz. Yani bu özellikle Windows Phone'da mevcut. Windows Phone, Windows sekiz aynı altyapıyı kullanıyorlar demiştik. Aynı arkadaşlar. Aktif kutucuklar, Live tile'lar. Aynı, fazla bir fark yok. Aynı altyapıyı kullanmak bize ne gibi avantajı olabilir? Aynı altyapıyı kullanırsak aynı anda birden çok platform için yazılım geliştirebiliriz. Aynı anda birden çok platforma destek verebiliriz. Aynı anda birden çok donanıma destek verme zorunluluğundan kurtulabiliriz.
Hem son kullanıcının işine gelir. Düşünelim, bir tane oyunumuz var, çok seviyoruz. Ya da bir tane uygulama. Telefon için var, tablet için yok. Telefonumuzda kullanıyoruz, tabletimizde kullanamıyoruz bu uygulamayı. Böyle bir sorun yok arkadaşlar artık. Developerlar için aynı anda birden çok platform için yazılım geliştirebilme, verimlilik artıyor, süre art, daha az sürede daha iyi işler yapılabiliyor artık. Daha profesyonel çözümler. Donanım üreticileri için daha güvenilir bir ortam oluyor. Ne demiştik? Windows sekiz A R M işlemcili e, bilgisayarlarda çalışabiliyor demiştik. Dolayısıyla donanım üreticilerinin işine geliyor. Windows Phone'un en önemli yedi konseptinden bahsedeceğim arkadaşlar. En önemli kısımlarını aldım burada. Fazla vaktimiz gitmesin diye. İlk, ilk kısım, e, buradaki özelliklerin birçoğu Windows Phone sekizde geldi arkadaşlar. yedide, yedi nokta beşte bazıları var, bazıları yok. En son, en son çıkan Windows Phone işletim sistemine göre anlatıyorum. Çok yeni bilgiler arkadaşlar. Değişime bizzat şahit oluyoruz. İlk konsept, donanım desteği. Windows Phone'un donanım desteği. Arkadaşlar çift çekirdek. Telefonlarımızda artık bir, birden fazla çekirdekli işlemciler kullanabileceğiz. Bu birden fazla çekirdekli işlemcileri kullanacağız. DirectX destekleri de kullanacağız belki. Üç boyutlu oyunlar oynayabileceğiz. Bilgisayarımızda oynadığımız oyunların aynısını telefonlarımızda oynayabileceğiz demek bu. Yeni ekran çözünürlükleri geldi Windows Phone sekiz ile beraber. İlk başta sekiz yüze dört yüz seksendi, sonra bin iki yüz seksene yedi yüz altmış sekiz, sonra bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Fakat farklı bir şey var burada. sekiz yüz, sekiz yüze dört yüz seksen çözünürlükteki bir telefonda biz bin iki yüz seksene yedi yüz altmış sekizlik kalitede olan bir medya oynatmaya kalkarsak ne olur arkadaşlar? Oynatabilir miyiz? Desteklemiyor çünkü. Blu-ray'i desteklemiyorsa bilgisayarımızın çözünürlüğü, ekran kartımız bunu desteklemiyorsa biz o filmleri, o videoları izleyebilir miyiz? İzleyemeyiz. Ama Windows Phone'da izleyebiliriz arkadaşlar. Windows Phone'un getirdiği en büyük yeniliklerden biri, istediğin çözünürlükte olsun. O çözünürlüğü bir nevi convert ediyor gibi düşünebilirsiniz. Çalışma zamanında kendi desteklediği maksimum çözünürlüğe convert ediyor arkadaşlar. Size bunu yansıtmıyor. İstediğimiz gibi izleyebiliyoruz. Windows Phone sekiz ile beraber arkadaşlar micro S D desteği geldi.
Eskiden yoktu microSD desteği. Çünkü gerekli duymuyorlardı telefon üreticileri. iPhone'un microSD desteği var mı arkadaşlar? Yok, gerek duymuyor. Çünkü o yeterli kapasitede olduğunu düşünüyorlar telefonların. Aynı şekilde Microsoft da öyle düşündü. İlk başta microSD desteği koymadı, koymadı. Fakat kullanıcısı, Microsoft'un müşterileri özgür olmak istiyor arkadaşlar. Kullanmak istiyorsa, bu taleplerini belirtiyorsa eğer, Microsoft da bu talepleri göz önünde bulundurarak bu S D desteğini getirdi. Internet Explorer on Windows Phone telefonlarımızda mevcut. Windows Phone için istediğimiz şekilde H T M L beş, JavaScript yazılımları geliştirebiliyoruz. Bu H T M L beş yazılımlarımız Internet Explorer'la beraber çalışıyor arkadaşlar. Windows Phone yedi nokta beş ile kıyaslandığında, ki bu anlattığım özellik Windows sekizde mevcut. Çok yeni bir teknoloji. dört kat daha hızlı, kendi bir önceki versiyonundan dört kat daha hızlı JavaScript performansı. JavaScript performansı benim neyime yarar derseniz eğer, eğer JavaScript uygulaması yazdıysanız işte o zaman çok işinize yarar. Aynı şekilde H T M L beş desteğine daha çok, daha çok H T M L beş desteğine sahip. İki katı. Burada ise JavaScript testi yapmışlar arkadaşlar. Windows Phone sekiz, Samsung Galaxy S üç, H T C One S, iPhone dört S. Hangisi ga-, galip gelmiş? Windows Phone sekiz. JavaScript hızında arkadaşlar. Internet Explorer onda. Burada, e, anlatmam gereken native code diye bir kavram var arkadaşlar. Bunun Türkçesi maalesef yok. Yani gerçekten Türkçe'ye çevirmesi çok zor. E, anlatmaya çalışacağım. E, Windows Phone ve Windows sekiz için aynı platform, aynı altyapı. Dolayısıyla oyunlar konusunda da çok ciddi bir destek var. Aynı oyunu iki platformda da oynayabiliyoruz. DirectX desteği mevcut. Hem Windows Phone'da hem de Windows sekizde zaten var. Windows Phone'da da var. Oyun geliştiricileri aynı zamanda hem Windows sekiz için hem de Windows Phone için oyun geliştirebilirler. Oyunları düşünün arkadaşlar. Oyun yapımcıları düşünün. Mesela E A Games. Hiç telefon için oyun geliştirdiğini duydunuz mu? Ben duymadım. Bundan sonra geliştirir arkadaşlar. Çünkü aynı altyapıya sahip. Fazla bir şey yapmasına gerek yok. Burada yeni bir teknolojimiz mevcut. Android'de de bu, e, ne zaman bir güncellemeyle beraber geldi. Ne zaman geldi bilmiyorum ama N F C diye bir teknolojimiz var arkadaşlar. Bu N F C teknolojimiz, hani bir reklam vardı, e, bir hangi bankanın hatırlamıyorum. Kredi kartımızı alıyorduk, hiç şifremizi falan girmiyorduk. Cihaza yaklaştırıyorduk, dıt diye bir ses geliyordu, ücretimiz alınıyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle bir teknoloji mevcut. Veya, e, İstanbul kartları düşünün metrolarda. Gösteriyorsunuz, içinden para çekiliyor, geçiyorsunuz. Aynı şekilde telefona bu destek eklendi. İleride biz eğer bir şirkette olursak, diyelim ki cihazlar var, ortak kullanıma açık, e, tabletler var veya laptoplar var ortada. Sizin elinizde de şirketin size verdiği bir telefon olduğunu düşünün. Büyük cihazlara gerek yok arkadaşlar. Siz o telefonla şirketin kapısına girdiğiniz anda, o ekrandaki tablete telefonunuzu tuttuğunuz anda N F C teknolojisi ile sizin bilgilerinizi kaydedilebiliyor. Tabii bunun yazılımını yapmanız gerekiyor. Cüzdan uygulaması. Cüzdan uygulaması var arkadaşlar. Peki bu güvenli mi? Cebimizdeki cüzdanlardan çok daha güvenli arkadaşlar. Çalınma ihtimali falan yok. Telefonun çalınma ihtimali, o zaman yapacak bir şey yok. Çalınırsa, e, gider çünkü. Kredi kartı uygulamalarımız güvenli bir şekilde cüzdan uygulaması ile entegreli. Aynı şekilde gene. N F C desteği mevcut. N F C ile diyelim ödeme yapacaksınız veya şirkette siz, size hızlı erişim için diyelim, <coughs> diyelim Microsoft'la çalışıyorsunuz. Microsoft'un kendi ürünlerini sattığı bir ortam var. Kendi çalışanlarına buradan bir ayrıcalık göstermek istiyor diyelim. Siz mesela telefonunuza Windows Phone'da Microsoft'un yayınladığı o uygulamayı indirirseniz N F C desteği olan herhangi bir Windows mağazasına giderseniz telefonunuzu cihaza göstermeniz yeterli sizin o üründen indirim almanız için. Nokia Map teknolojisi arkadaşlar. Windows Phone'un en sağlam yapı taşlarından biri. Çok ses, ses getirdi arkadaşlar. Bu Nokia Map teknolojisi iOS'ta, iPhone'da, e, paralı uygulamalardan, paralı map uygulamalarından, navigasyon uygulamalarından çok daha kaliteli arkadaşlar. Çünkü Navteq diye bir, e, harita teknolojisi kullanıyor. İnanılmaz detaya inebiliyor. Yani hata payı, sapma payı çok az. Offline desteği mevcut. Aynı şekilde offline bir şekilde navigasyon yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir destek. Developerlar için A P I'si bulunmakta. Siz o harita Nokia Map teknolojisini kullanarak harita üzerinden uygulama geliştirebiliyorsunuz.
Ve Windows sekiz for Business. Ee, tabii bu da ticari uygulamalardan bahsediyor biraz. Bu kısmı anlatmıştık. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, Start screen'i de zaten bahsetmiştik. Live tile'lar, aktif kutucuklar vesaire vesaire. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Burak arkadaşımız
Biraz daha sıkacak sizi.
Burak, Burak arkadaşımız biraz daha sıkacak sizi. Ee, Windows Phone yazılımı geliştirecek. Bu sefer e, biraz daha kopyala yapıştır tarzında yapacağız. Çünkü vaktimiz kalmadı.
Evet arkadaşlar, bu seferki uygulamamız sayı tahmin oyunu. Metin Hoca da derste bu tarz bir şey yaptırmıştı. Hepiniz biliyorsunuzdur bu uygulamayı. Bir tane sayı giriyoruz. Bu sayı e, bilgisayarın tuttuğu sayıyla karşılaştırılıyor. Üç kere de tahmin etmeye çalışıyoruz. Gene buton tarafına gidersem, butonda kodları aslında göstermedim.
Arkadaşlar vaktimiz yok. Açıklamak istiyorduk kodları. Nasıl yaptık, hangi slayta çıktı
Göstermeyelim en iyisi. Sadece uygulama üstünden gidelim. Runtime yapalım.